Gökyüzünden Yeryüzüne podcast serisine hoş geldiniz. on üç Ocak haftasını konuşacağız ama ay düğümleri podcast'ını dinlediniz mi? Bir de üstüne on dört Ocak'ta yaşanacak Yengeç Dolunayı podcast'ını dinlediniz mi? Önce bu hatırlatmaları yaparak başlıyorum. Çünkü Yengeç Dolunay'ını detaylı bir şekilde ve burcunuza olan etkisini de dinlemek için o podcast'ı da dinlemeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Hatırlatmalarım bu kadardı. Ve e, biliyor musunuz bilmiyorum, YouTube'a da artık yüklemeye başladım e, podcast'leri. Yani Spotify kullanmayanlar için ya da Apple Podcast kullanmayanlar için belki işte daha pratik olması açısından YouTube daha e, kolay, böyle el, elimizin altında bir yer gibi bazılarımız için. E, o yüzden e, oraya da yükledim. Oralardan da dinleyebilirsiniz, oralardan da bulabilirsiniz podcastleri. Şimdi on üç Ocak haftasına şöyle bir baktığımızı, bir kere Dolunay'a doğru gittiğimizi bilmemiz gerekiyor. on ikisinde ay düğümleri burç değiştirdi artık. Balık Başak aksında ilerlemeye başladı. Dolayısıyla bu enerjiyle birlikte artık ay düğümlerinde bize gösterdiği yön olarak artık balık yönünü bize gösteriyor. Güney ay düğümümüz Başak'ta. Dolayısıyla Başak özelliklerini ve balık özelliklerini birlikte denge halinde kullanmamız gereken ve yolculuğumuza devam etmemiz gereken bir süreçte olduğumuzu da bilmemiz gerekiyor. Başta elbette e, balıklar ve başaklar bundan çok yoğun etki altında olacaklar ve daha sonra yaylar ve ikizler burçları yine en yoğun etkiyi alan dört burç olacak. Bunun dışında tabii ki diğer burçlarda e, etki altında olacaklar. Zaten hani etki altında olmamak diye bir şey yok. İlla ki bir gezegeniniz açı kuracak o tutulmalara, o ay düğümleri ilerlerken e, bir açı kuracak. Ya da her şeyi geçtim, mutlaka bir eviniz, yani bu on iki parçalı evde, haritanızda mutlaka bir evi balık ve başak e, burçları kesiyor zaten. Dolayısıyla o evler temalarında, o evlerin konularında zaten biz bir gündem yaşayacağız. Ay düğümleri için ikinci bölüm partı, ikinci part çekecektim. Onu bir türlü çekemedim. Ama muhtemelen bu podcast'ten sonra onu da yükleyeceğim. E, burçlara yönelik bir anlatım olacaktı orada da. O yüzden hani burcunuz neler bekliyor, işte yükseleninize göre aslında bu e, tutulmaların, işte aynı zamanda ay düğümlerinin geçişi size ne söylüyor, bunları e, öğrenebileceğiniz bir podcast olacak. Şimdi on üç Ocak haftasına geri dönersek, on üçünde Mars-Neptün üçgeni, Güneş-Uranüs üçgenleri var. Bir kere haftaya gerçekten böyle hayallerimize, e, hayallerimize gidebilme potansiyelimizi güçlendiren bir, e, enerjiyle başlıyoruz. Mars retro pozisyonda biliyorsunuz hala. O yüzden biraz daha geçmişe yönelik aslında hayallerimiz üzerine çalışı-, çalışacağı bir enerji olacak. Kaçırdığımız fırsatları, işte daha önce, e, gösteremediğimiz eforları ve aynı zamanda biraz da içsel anlamda bastırdığımız o mücadeleleri ve savaşları iyileştirmek, şifalandırmak ve, e, ruhsal anlamda bir kere çok açık bir süreç, e, bu anlamda çok önemli. Onun dışında da tabii ki bu gösterge bize neyi söylüyor? E, aslında geçmişte harekete geçemediğimiz, hayalini kurduğumuz bir şeyleri de biraz yüzeye çıkartabilecek bir potansiyel olduğunu da bize söylüyor. Zaten Güneş-Uranüs üçgeni de var. Yani, e, Mars ve Neptün su gruplarında, Güneş ve Uranüs toprak gruplarında. Dolayısıyla haftaya böyle hem toprak hem su desteğiyle, e, yola çıkıyoruz. Dolayısıyla su ne? Duygularımız daha böyle hayallerimiz kısmındayken toprakta onu köklendiren, istikrarlı bir hale getirebilen bir enerjiyi temsil ediyor. Şimdi Güneş, Güneş-Uranüs üçgeni tabii ki çok böyle özgün ve özgür olmak isteyeceğimiz, kendi, e, kimlikleri, kimliğimizin kalıplarından, e, kendi dar kalıplarından sıyrılmak isteyeceğimiz, bize dayatılan, e, yapı ya da kendimizde bazı kurallar, tabularımız var. E, kimliğimizle alakalı, yaşam yolculuğumuzla alakalı. Bunları daha özgür kalabilmek, bu düşüncelerden özgür kalabilmek için de çok önemli bir, e, süreç diyebiliriz. İlham dolu bir süreç. Yani biraz kendimizle alakalı da aslında, e, özgün fikirler, özgün bir duruş sergileyebileceğimiz, farklı sıra dışı bir duruş sergileyebileceğimiz bir etkiyi de içinde barındırıyor. Ama zaten haftaya çok yoğun duygularla başlıyoruz. Çünkü on dördünde gece saatlerinde bir yirmi altıda yirmi üç derece Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay çok önemli bir dolunay olacak açıkçası. Çünkü gerçekten böyle, e, in-, çok hızlı inişli çıkışlı, çok, e, duygusal anlamda çok hızlı geçişler yaşayabileceğimiz, bir anda mutluyken bir anda öfkelenebileceğimiz ya da duygusalken çok mutlu hissedebileceğimiz böyle hızlı bir geçiş durumu söz konusu olacak. O yüzden biraz bu dönem böyle duygularda sörf yapmayı da öğrenebileceğimiz süreçler. Biraz tabii yengecin yapısı gereği, e, koruma güdüsüyle hareket etmek isteyebileceğimiz, anıların çok yoğun hissettireceği bir dönem. Gerçekten özellikle ilişkilerde çok yoğun duygular, yoğun hisler, e, uyandırabilecek bir potansiyel taşıyor.
Ve tabii ki, e, neyi gösteriyor bize? Evimize geri dönmemiz gerektiğini. Evimiz kim? Beni dinleyenler artık biliyor evimizin neresi olduğunu. Evet, yani çatısı olan, duvarları olan yerden, evet burası da evimiz ama ben daha da içsel bir evden bahsediyorum. Dolayısıyla kendimizden bahsediyorum. Kendi içsel yolculuğumuzdan bahsediyorum. Dolayısıyla kendimize dönmemiz gereken, eve dönmemiz gereken, kendi duygularımıza temas kurmamız gereken, beslenmemize, uyku düzenimize özen göstermemiz gereken de bir dönem. Midemiz çok hassas olabilir. Ona da biraz dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden yediklerinize, içtiklerinize biraz daha dikkat edebilirsiniz. Ee, biraz tabii böyle alkol gibi, e, şeyler bizim biraz daha etkileyebilir, yoğun etkileyebilir. Çünkü dediğim gibi duygusal bir atmosfer var. Dolayısıyla bu duygusal atmosferde alınganlık da çok yüksek olacaktır. Yani duyguları çarpı ikide gibi hissedin. E, duygularına çok alışık olmayan, duygularının ağırlığını taşıyamayan insanlar için bu dönem oldukça yorucu olacak. Oldukça tahammülsüz hissedeceğiz. Alıngan hissedeceğiz. Herkesin her yaptığı davranış bize böyle çarpı iki ile, e, gelecek gibi bir etki durumu söz konusu olabilir. Şimdi ilişkiler çok önemli çünkü on dördünde Venüs-Jüpiter karesi de yaşanacak. Aynı zamanda Venüs balıkta, Jüpiter ikizlerde, e, tabii ki. Dolayısıyla değişken burçlar arasında bir kare açı meydana geliyor. Burada tabii ki birazcık harcamalara özellikle biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Maddi konularda, e, riskli etkiler taşıyabiliyor. Bakın, ben hep bunu söylerim. Duygusal atmosferlerde, duygusal, e, yoğunluğu olan dönemlerde genelde biz duygusal olarak beslenmeye yönelebiliriz. Duygusal para harcama konularına yönelebiliriz. Burada zaten duygusal anlamda böyle kendimizi tatmin hissetmek için duygusal olarak beslemek, tırnak içinde işte beslediğimizi sanıyoruz halbuki para harcayarak gibi konular zaten yoğun. Bir de üstüne Venüs-Jüpiter karesi hem yemek anlamında da çok abartılı, e, yeme güdülerine dönüşebilir, hem de para harcama güdüsüne de dönüşebilir. O yüzden dikkat etmemiz gereken bir dönem. O yüzden ne yapacağız? Dengeli ilerleyeceğiz. Dengeyi kaybetmeyeceğiz. Gerçeklikten kopmayacağız. Abartılı davranışlarımızı fark edeceğiz. Lütfen bunları yaparsanız hayatınızı hem daha sonradan bir pişmanlık yaşamazsınız. Çünkü burası Jüpiter büyüteç görevi görür. Büyüteçtir. Dolayısıyla burada böyle bir büyüteç olarak her şeyi büyütür, her şeyi abartır, duyguları abartır, e, hisleri abartır, her şeyi abartır, sevgiyi abartır ve günün sonunda ne olur orası?
Biz biraz dinginleştiği zaman ortalık deriz ki ya bu kadar da büyütülecek bir şey yokmuş ki burada. Bu kadar da böyle abartacağım. Bu kadar ya da bir şey alırsınız mesela, ya buna da bu para aslında verilmezdi ya farkındalığı gelebilir. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Yani böyle şeylerden bahsediyorum. Zaten on altısında Güneş Mars karşıtlığı da, e, kesinleşiyor. Bu da aslında şöyle bir şey. E, Mars biliyoruz retro pozisyonda. Güneşle olan karşıtlığı da birazcık kimlik sorgulaması yaptıracak. Hem de ben kendimi niye ortaya koyamıyorum? Ya da benim varlığım niye kabul edilmiyor? Niye, e, beni olduğum gibi kabul etmiyor kimse? Ya da, e, ben saksı değilim <laughs> e, yükselmesi, öfkesi gibi konular, e, bu dönemde söz konusu olabilir. İki eril enerji karşılaşıyor dikkat ederseniz. E, ikisi de birazcık böyle şeyli bir çocuk, haşarı bir çocuk, benlik duygusu çok yüksek bir çocuk. E, bu yüzden de tabii ki, e, burada böyle fırtınalar yaratabilir. Biraz böyle gücünü, iki tarafta gücünü böyle orta ko-, ortaya koymaya çalışabilir. O yüzden biraz bu alanlar bizim için önemli. Zaten yengeç dolunayı dönemine bu etkilerin denk geliyor olması dediğim gibi zaten her şeyin yüksek bir volümde yaşanmasına sebep oluyor zaten. O yüzden Güneş-Mars karşıtlığını da birazcık kendi içimizde kendi kimlik sorgulamamızı yapabiliriz. Ben kendimi nasıl ortaya koyma, koyuyorum? Nasıl koymam, e, daha doğru olabilir? Kendime bir yol haritası çizebilirim bu dönemde. E, birazcık kimlik anlamında kendimi nasıl ortaya koy-, koyabilirim? Gerçekten verdiğim mücadeleler kendimi ortaya koymak adına, e, kendimi kabul ettirmek adına nasıl mücadeleler veriyorum, ne yapıyorum? Bu konularda birazcık sorgulamalar yapabiliriz. Bunları dediğim gibi kendi içimizde, e, cevaplarını aramak, cevaplarını bulmak, iyileştirme yolları aramak, dönüştürme yolları aramak da faydalı olacaktır. O yüzden birazcık şöyle bir şey var tabii ki burada ailede baba öfkesi de ortaya çıkabilir bu arada ya da ailedeki erkeklere karşı da bir öfke ortaya çıkabilir, eril figürlere diyelim. Çünkü Güneş haritamızda babayı temsil eder.
Dolayısıyla Mars'ın retro ve Yengeç'te retro yapıyor olması, birazcık zaten Mars Yengeç'te retro yaparken ailesel konuları daha fazla yüzeye çıkartıyordu. Yani aileden öğrendiğimiz, aileden aldığımız e, durumları, yaraları, öfkeleri, e, çabaları, mücadeleleri falan filan temsil ederken Güneş'le bu karşıtlığı yapıyor olması hani böyle bir eril figürle karşı karşıya gelme potansiyelimizi arttırabilir. İlla karşı karşıya gelmenize gerek yok. Yani bir öfke de içinizde tetiklenebilir. E, bunu da farkında olabiliriz. on yedisinde Güneş Neptün sekstili var. Sekstil açılar dost açılardır, güzel açılardır, keyifli açılardır. Yani e, bir şeyin daha rahat belki de oluşabilmesine sağlayan açılardır. Birazcık tabii ki bizim kendimizi ortaya koymak, yani tam bu, bu Güneş Mars karşıtlığından sonra Güneş'in bu sefer de Neptün'le bir açısı oluyor. Bu yüzden de tabii ki neyi hayal ediyorsunuz kendiniz için? Birazcık hani bu mücadeleleri verirken, bu savaşı gösterirken aslında neyin mücadelesini ya da neyin hayalini kurduğun için böyle öfkeleniyorsun? Ya da buna gitmek için nasıl, önündeki engeller neler, hayal ettiğin neler var kendinle alakalı? Ne yapmak istiyorsun? Ee, bu gerçekten sadece hayal mi, yoksa bunun için bu gerçekliğe dönüştürmek için, hayatına tezahür ettirmek için ne yapman gerekiyor? Ee, bunu nasıl var edebilirsin? Bu konularda bizim için biraz önemli olacaktır. Tabii ki Venüs Jüpiter'le açı kurduktan sonra bu sefer de on dokuzunda Satürn'le bir kavuşum gerçekleştirecek. Şöyle ki ilişkileri toparlayıcı bir açıyla çalışacak. Biraz ilişkileri gerçekliğe çekecek. Yani parasal konuları da ilişkileri de biraz gerçekliğe çekecek. Ayaklarını yere sağlam bastıracak bir enerjiden bahsediyoruz aslında. O yüzden hani bir söz var ya, kışın yediğin hurmalar yazın işte bir şeyler olur falan <laughs> gibi bir söz vardır ya, işte onun gibi. Yani burada Venüs-Jüpiter e, açısında yediğiniz hurmaları e, on dokuzuna doğru e, Venüs-Satürn e, kavuşumunda gerçekliğe çekeceği için e, bizi. O yüzden neyin ne olduğunu, ne yaptığımızı, e, ne yapmamız gerektiğini, e, hangi konularda gerçekçi değiliz, hangi konularda çok fazla hayalci davranıyoruz ve bu hayalciliği nasıl önüne geçebiliriz aslında. Yani önüne geçmek değil de E, bu, bu bizim, e, ilişki ve parayla olan ilişkimiz için bu neler gerçekçi değil? Yani hangi konularda gerçeklikten kopuş yaşıyoruz, yaşadık ve bunu nasıl daha düzenli bir hale getirebiliriz? Yani para kazanma yollarımızı da bu dönemde daha istikrarlı bir hale nasıl getirebilirim mi sorgulayabiliriz. İlişkimizde de ya bu ilişki böyle gidiyor ama bu ilişki işte, e, gelecek vaat ediyor mu? Bunun sorgulamasını yapabiliriz. Ve parayla olan ilişkimizde eğer gerçekçi değilsek bizi biraz sarsacak, e, olaylar yaşayabiliriz. Yine ilişkimizde de eğer gerçeklikten koptuğumuz, çok fazla hayal dünyasında yaşadığımız, ayakları yere sağlam basmayan, köklü hissettirmeyen durumlar varsa da yine sevgi ve değersizlik konularında da şöyle bir sarsacak bir etki durumu söz konusu olacaktır. O yüzden önemli dönemlerdeyiz, e, diyebiliriz. on dokuzunda sadece Venüs-Satürn, e, kavuşumuyla bitmiyor. Bu arada bir-, birçok ger-, e, ilişkiyi de biraz daha böyle gerçekliğe çektiği için, ayakları yere sağlam bastırttığı için ilişkilerimizle alakalı ciddi kararlar da alabiliriz bu arada. Yani, e, haritasını, haritası destekleyen, e, de-, desteklenen haritalar için, e, bu böyle ilişkide ciddi kararlar almak, bir sonraki evreye taşımak gibi adımları da getirebilir elbette. Ve on dokuzunda Merkür-Satürn sekstili, e, Merkür-Venüs sekstili gibi sekstiller de söz konusu. Yine Güneş-Kuzey Ay düğümü sekstili de keza aynı şekilde. Şimdi bu tabii ki bu açılar güzel. Özellikle Merkür'ün açıları, e, aslında bir şeyleri konuşarak anlaşabileceğimizi, gerçekçi fikirler üretebileceğimizi, e, biraz daha gerçeklik ekseninde hayatımıza, e, kalıcı işler yapı-, yapabiliriz, kalıcı kararlar alabiliriz, güçlü kararlar alabiliriz gibi iş ve, e, özel hayat, e, konularında destekleyici olacaktır. Güneş Kuzey Ay düğümü açısı da zaten çok kadersel, kendimizle alakalı artık kadersel yollar açtığımızı da bilmemiz gerekiyor. Önemli yollar açıyoruz kendimize. O yüzden bunların da bilincinde olmalı, farkında olmalıyız. Bununla alakalı zaten önünüze kadersel olaylar gelebilir. Önünüze farklı konular, bu konularla alakalı gelişmeler, e, çıkabilir diyebiliriz. Zaten su akacak ve yolunu bulacak etkiler söz konusu. Bu yüzden on üç Ocak böyle bir etkilere sahip, e, olacak. Biraz yoğun enerjisi, yoğun duyguları çok yoğun, anıları çok yoğun. Biraz böyle bizi o kadar geçmişe götürebilir ki, yani Mars da retro, e, zaten.
Aralık ayından beri zaten böyle hani şey var, eksler dönebilir, çok karmik bir şeyden bahsediyoruz. Yani çok kadersel ve çok karmik bir dönem başlamıştı. Bu aralar duyuyorum yine böyle hiç barışmayacak çiftler ya da böyle uzunca bir süre, çok uzun süre üzerinden geçmiş ilişkilerin tekrar böyle yavaş yavaş hortlayabildiğini, tekrar böyle gündeme gelebildiğini, birçok insanın barıştığını, birçok insanın konuşmaya başladığını duyuyorum. Çünkü zaten e, zaman da bunu işaret ediyordu bize zaten. E, çünkü hem çok kadersel bir şeye dönüşüyoruz. Karmik göstergelerin başladığı dönem. Bakın on sekiz Eylül'le birlikte artık balıkta tutulmalar başlamasıyla birlikte on ikisinde on iki Ocak'ta dedik ay düğümleri artık balık başak aksına geçiyor ve kuzey yönü balığı gösteriyor. Bu yüzden de ilahi adalet kavramı balıkta çok iyi çalışır. Çünkü son burçtur ve e, Tanrı'ya yakın burç olarak geçer. E, bu yüzden de aslında çok böyle tıkır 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 bütün e, karmik borçlar e, ödenir. E, ve böyle hani sizin hiçbir şey yapmanıza hiç gerek olmadan işte kimileri korunur, kimilerinin önüne gelir, kimileri e, bir şey olur. Yani biraz işte akışa da bırakmamızı da bize öneren bir etki. Yani bu konuları hani böyle intikam alacağım, işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım demektense balık bırakmayı söyler bize. Çünkü teslimiyetle alakalıdır ve öyle bir şeydir ki e, haklının e, zamanı yoktur mu denir. Yani haklı o haklılık illaki mutlaka her şekilde ortaya çıkar. Adalet mutlaka yerini bulur. O yüzden dediğim gibi bu dönem böyle bir süreç zaten. Bir araya gelmesi gereken ruhlar gerçekten bu dönemde retro e, ki zaten hep şunu söylemiştik. E, söylemiştim diye hatırlıyorum. Yani çünkü seansımda söyledim. E, Mars retrosu ile birlikte Mars da Venüs de ilişkiler gezegenleri zaten. Aralık ayında Mars retrosu başladı. Şubat'ın sonuna doğru bitecek. Mart ayında işte Venüs retrosu başlayacak bu sefer de derken hani o kadar böyle hani tıkır tıkır peş peşe gerçekleşiyor ki bu dönemler. Çok karmik ilişkiler yaşanıyor. Yani e, çok enteresan ilişkiler yaşanıyor. Hani olmaz denilen ilişkiler başlıyor, bitiyor bir şeyler, e, tekrar işte bir şeyler alevleniyor. Hani ne alaka diyebileceğiniz olaylar yaşanıyor. İşte ne alaka değil. Herkesin bir hesaplaşma, bir ödeşme, bir belki de işte e, orada çok daha farklı bir kader planı e, yarattıkları bir dönem aslında yaşanıyor.
Ha, kötü bir şeyden bahsetmiyorum. Bazen de işte iki insanın kaderi birlikte oluyor ve böyle bir sürece giriyor ama kolay bir dönem değil. Hani onu bilmek gerekiyor. Hani tekrar başlansa bile o ilişkilerin başlama dönemleri Mars Retrosu dönemine denk geliyor. Bu süreçte yaşanan ilişkilerden bahsediyorum, başlayan ilişkilerden. Hemen peşinden de Venüs Retrosu başlayacak zaten. Hani ilişki zaten bir tekrar bir testten geçecek. Hani o yüzden, e, ne olursa olsun, e, günün sonunda gökyüzünde ilişkileri çok da evet zaman zaman böyle destekleyen etkiler, e, oluşuyor illaki. Ama gökyüzünün enerjisinin çok önemli olduğunu da biliyoruz elbette. Hadi bakalım, e, güzellikler, kolaylıklar, mutluluklar getiren bir hafta olmasını diliyorum hepimiz için. Gerçekten kolaylıkla, böyle, e, sakinlikle geçirdiğiniz bir süreç olmasını diliyorum. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.